Ama denedik. İnşallah esas ilk önce şeyimiz
Silahı aldım.
Neye basacağım?
Silahı aldıktan sonra ona bastınız bakalım.
Şuna mı?
Ona bastınız.
Emin olması gerekiyor ya.
Yani evet. Evet. Şimdi freni açmamız için stabilizasyon modda olduğu için
Şimdi H'yi mi o? Niye yukarıda o da?
yani
O normalde hedef yakalıyor.
bu hedef takip etmek için.
Ha.
Bu şimdi freni açmamız için stabilizasyon modda olduğu için namlu sabit bir yere doğru. Nasıl yavaş geçiyor? Şuradan düşürebiliyoruz. Aşağı veya ileri. Aynı zamanda hareketli hedefte de olacak. Yani bir hareketli hedef bulmuş olsa siz track attınız. Hareket sağa sola ileri aşağı gitti.
Şu anda beyazı atsam vurmuyor.
Hendek savaşlarında falan değil, sistem çok bir şey yerde kayıt da yaptığı için Hendek Hanım emniyet açısından veya Mustafa Örneğin şöyle göstereyim. Frene basın. Bastım. Atıyorum şu anda şurada ya. Şuradan track yaptığımız anda buraya Sayın Bakanım inşallah.
Tek seferde çıkıyor mu bunlar? Evet, tek seferde çıkıyor.
İnşaatı tamamlanan Konya Aselsan Fabrikası'nı da ziyarete geldik. Biliyorsunuz Konya sanayimiz açısından çok önemli bir şehrimiz. Ciddi ihracat yapabilen, sanayi sektörünün çok yoğun bir şekilde faaliyet gösterdiği bir şehrimiz. İşte Konya'nın sanayisini daha katma değerli hale getirmek üzere Aselsan'la Konya'daki sanayiciler bir birlikteliğe gittiler ve ASELSAN Konya'yı kurdular ve onların inşa ettikleri fabrikanın içerisindeyiz. İnşallah bu fabrika üretime geçti. Tam kapasiteyle çalıştığında Türkiye'nin ihtiyacı olan stabilize kule sistemleri üretmek üzere açıldı. Şu anda arkadaşlarımız faaliyetlerine devam ediyor. Biraz önce arkamızda bir tane stabilize kule sisteminin testini gerçekleştirdik. Biliyorsunuz Türkiye savunma sanayi alanında Çok ciddi bir atılım içerisinde ve buradaki yerlilik oranlarını ve kritik teknolojilerdeki dışa bağımlılığı bitirerek sanayisini daha da ileriye götürme yolunda büyük bir gayret içerisinde. ASELSAN Konya'nın hatta Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi'nin ilk kurulumundan itibaren Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz bütün süreçlerde Konyalı sanayicilerimize yardımcı olmak üzere büyük bir gayret gösterdik. Burada hem STK'larımızın hem Konya Büyükşehir Belediye'mizin büyük bir gayreti oldu ve bu gayret sayesinde de işte burada ASELSAN Konya Silah Fabrikası'nın ve stabilize kule sistemlerinin fabrikasının içerisinde bulunuyoruz. İnşallah bu bölgeyi daha da ileriye taşımak istiyoruz. Burası yüksek katma değerli üretimde Ar-Ge'nin de yapılabildiği, daha katma değerli ürünlerin üretilebildiği bir bölge olsun istiyoruz. Bu manada da önümüzdeki dönemde şehrimize, ülkemize yeni müjdelerimiz olacak. Daha önce ilan etmiştik. TÜBİTAK bu bölgeye inşallah gelecek. Onunla birlikte buradaki ekosistemi de genişleterek hem Konya ASELSAN hem de diğer firmalarımızla birlikte burada yüksek teknolojinin geliştirildiği, üretildiği, tüm dünyaya buradan ihracatın yapıldığı bir endüstri bölgesini ülkemize kazandırmış olacağız.